Merhaba, ben Serra, kanalıma yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber her şeyin buradaki her şey 1 euro. Artık 1 euro 10 kuruş ama eskiden sadece 1 euroydu. 1 euro olduğu bir dükkana geldim ve sizinle burada alışveriş yapacağım. Her şey 1 euro 10 kuruş. Evet. Bu arada saçlarımı lütfen takmayın. Sizin için değişiklik olsun diye yaptım. Çok güzel şeyler var burada. İlk olarak Allah'ım bakın, Douglas'ın ürünleri 1 euro 10 kuruş. Aa, inanıyor musunuz? Buraya bir yıldır falan gelmedim. Bu arada size video çekmek için buraya bisikletle geldim ve saçlarım falan çok dağıldı. İnsanlar böyle ihtiyaçlarını buradan genelde karşılayabiliyorlar. Çünkü hani çok uygun bir dükkan. Okey, gelin ilk şu köşeden başlayalım. Şöyle makyaj malzemeleri var. 1 euro 10 kuruşa hepsi. Ama bu markaları tanımıyorum arkadaşlar. Yani iyi olduklarını açıkçası çok düşünmüyorum. O yüzden makyaj malzemelerini buradan almayacağım. Ama şu markayı tanıyorum. Ya da mesela Oral-B'ler var. Başka neler var? Şunu bir kere almıştım buradan. Çok güzel baş için masaj ama yer kaplıyor. Sonra hiç tanımıyorum şu markaları. Taraklar. Bakın. Scrunchie'ler. Yani şöyle saç tutturma şeyleri var. Ama ben şunun siyahını falan istiyorum ya. Kalpler tatlıymış. Ay şunlar. Bu arada en son size aldıklarımı evde göstereceğim. Şöyle bardaklar. Ay. Ay şunlara bakın. Douglas'ın makyaj çıkartıcıları ve sadece 1 eurolar. Makyaj yapsam alacağım yani. Of. Bakın. Şunlar falan da var. Ay Douglas. Ay. Şöyle maskeler. Bir dakika. Bakın. Mumlar. Ay çok tatlıymış şu. Bir de abur cubur bölümü var ama orayı size daha göstermeyeceğim. Şöyle. Çok uzun zamandır buraya gelmedim. Şurası da kırtasiye bölümü.
Şöyle. Ay şu dosya çok tatlıymış. Keşke okul bitmese. Neyse sene yine okul alışverişimde alırım. Şunlar da çok tatlı. Bakın şunlar mesela 1 euro 10 kuruş sadece. Ya ihtiyacım var mı yok mu? Bakın şöyle. Notebooklar. Böyle led ışıklar falan var. Acaba en son neler alacağım? Bakın. Aa, arkadaşlar şunlara bayıldım. Şu tabakları falan da. Bir de bakın bir sürü, yani gerçekten burası komple hani ıvır zıvır dolu.
Wie viel Uhr wir haben, das ist, warte mal, 13:04 Uhr. Und bei Korb kannst du bitte die 3 eintragen, ja?
Aa, şunları ben geçen almıştım. Of, şunlara bakın. Sizce hangi renk? Mor, pembe. Bir de mavi var. Şu çok tatlı değil mi? Sanki mor güzel. Tamam, şunu alıyorum. Ay, şu ne kadar güzelmiş mermer desenli. Neyse onu okula dönerken alalım sizinle. Bir de buradan ben abur cubur falan da alacağım. İnşallah beni atmazlar buradan yine video çekiyorum diye. Şunlar çok güzelmiş. Bakın 500 lira isteyen varsa vereyim. Bakalım başka neler varmış. Ay. Şunları hiç denemedim.
Of, şunlara bakın, parlıyorlar ha. Evet arkadaşlar. Bakın şunlar sadece 1 euro. Ne kadar uygun. Ah, şunları alamadığım için alayım mı? Bir tane alayım mı? Of, şunu kuzenime almam lazım bir ara, neyse. Çünkü Rüzgar çok sever öyle şeyleri. Kocaman silgi bakın. Tamam, bu da gelsin benimle. Bunlar sadece 30 kuruş. Bir dakika, şunlardan 1 euro. Oh my god. Arkadaşlar. Buranın altına üstüne getirdim. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada denemediğim bir sürü abur cubur var. Size abur cubur videosu çekeceğim. O yüzden buradan bir şeyler de almam lazım. Şunların hepsi 1 euro. Normalde 3 euro falan oluyor Reese'ler. Bakar mısınız? Sour Patch. Aa, bunlar Türkiye'den gelmiş. What? <laughs> Tamam, şimdi buradan abur cubur alacağım. Benim küçükken şunlardan vardı odamda, Serra yazıyordu. Bir dakika, doğruya bunu alsam mı? Neyse, sonuna geldiğimde alayım. 1 euro arkadaşlar. Oha, çok tatlılar. Bir de kaliteleri de güzel yani. Bak bak bak. Dükkandan çıktım arkadaşlar. Bisikletimle geldim. Çünkü bisikletimle ben ayrılmayan bir ikiliyiz. Ve bir şeyler de aldım. Çantamdalar. Size eve gidince göstereceğim. Evet arkadaşlar, eve geldim. Bu arada size şimdi aldıklarımı göstereceğim. Bunu söylemeden, yani göstermeden önce size ceketimi göstermek istiyorum. Çünkü ceketim Vintage Sweaters'tan dün ilk işbirliğimi yaptım. O bana ürünler gönderdi. Bunun için ilk olarak size çok teşekkür ederim. Çünkü siz beni takip etmeseydiniz böyle bir şey olmazdı. Ben de hemen aç gözlü bir insan olduğum için <laughs> hemen bugün ceketi giydim. Bakar mısınız? Ben size hemen aldıklarımı göstereyim. İlk olarak şöyle bir tane notebook aldım. Ön kapağında bir mandala tasarımı var. Şöyle mor renkte. Sizinle açalım.
Bakın şu şekilde. Ve burada live in the moment yazıyor. Yani anı yaşa. Ve bu defter çok güzel aslında. YouTube video fikirlerimi buraya yazabilirim. Çünkü genelde telefonumun notlar bölümüne yazıyordum. Artık bu deftere yazabilirim. Şöyle çok şeker bir defter. Mor renklerde. Mor rengi de çok severim bilirsiniz. Aynen bu defteri aldım. İkinci olarak Reese's. Bu hayatta en çok sevdiğim çikolatalar. Ama bu Sticks'liymiş. Yani Sticks'ini daha önce denemedim. Ben normal Reese'lerden yiyordum. Artık yemiyorum ama eskiden çok yiyordum. Şöyle peanut butter sticks. Bunu aldım çünkü denemediğim abur cuburlar videosunda bunu deneyeceğim. Evet, Reese's. Üçüncü ürünüm ise <laughs> Douglas'ın Home Spa Spirit of Asia Bamboo Milk Rice Oil Cream Body yani vücut yıkama köpüğü. Douglas'ın bunu neden aldın diyorsan rengi çok güzeldi. Yani gereksiz, yani aslında bu alışveriş biraz gereksiz bir <laughs> alışverişti ama arada gereksiz alışverişler de olur. O yüzden şöyle Douglas'ın şeyini aldım. Nasıl kokuyor? Aa, yeşil çay gibi kokuyor. Yeşil çay ve nane. Evet arkadaşlar, bildiğiniz yeşil çay gibi kokuyor. Dördüncü olarak da Faber-Castell'in Cozy Vanilla kalemini aldım. Bu da çok gereksiz de okul kapanıyor aslında. Ama neden olmasın? <laughs> Bakalım, acaba şey nasıl rengi? Gelin defterimde deneyelim. Pek belli olmuyor sanki. Ama eğer böyle siyahla bir şey yazarsam altını Serra yazdım. <laughs> Evet. Siyahla bir şey yazarsam böyle altını çizmek için iyi olabilir. Ama pek bu kadar beklemiyordum. Böyle biraz rengi belli olur diye düşünüyordum. Bunlar toplamda size göstereyim fişi eğer inanmayanlar olursa. <laughs> Toplamda 4 euro 40 kuruş tuttu. Evet. Zaten dükkan ismi Euro Shop, yani Euro dükkanı. Bir de hazır şey yapmışken, videoyu açmışken, yani bu 4 tane şey aldım. Evet, <laughs> bunları aldım. Hazır videoyu açmışken size bir de dün bana gelen başka bir kargoyu açayım diyorum. Evet, kendime kahverengi Converse sipariş ettim. Bu videoyla alakası yok ama paket açmışken hazır bunu da açayım diye. Converse'lerim Nike kutusunda geldi çünkü ikinci el sipariş ettim. Hazırsanız kahverengi Converse'lerimi açıyorum.
Ben en çok bilekli olanlarını istiyordum. Ama onları hiçbir yerde bulamadım. Ben dedim ki tamam, bileksizlerini alayım. Ki ayakkabılar biraz kirli. Ama bunları yıkayacağım. Şöyle. Hay. Bence ayakkabılar çok tatlı. Aynen, bunları aldım. Bunları çamaşır makinesine atacağım şimdi. Bunları da 25 euro, 25 euroya aldım. Normalde bunlar 70 euro falan. Ama bazen böyle ikinci el güzel şeyler bulabiliyorsunuz. Zebralı Converse'lerimi de ikinci el almıştım. Mesela işte bunları aldım. Umarım en yakın zamanda bileklilerini de bulurum. Ama evet, en sonunda benim de kahverengi <laughs> Converse'im var. Bileksiz olsa da. O yüzden mutluyum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bir de lütfen Instagram'ı takip ederseniz çok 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 mutlu olurum. Yakın zamanda inanılmaz bir video geliyor. İnanılmaz bir işbirliği videosu geliyor. Daha fazla spoiler vermiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki video bir vlog. Okul vlogu olacak yine. Bye bye.